Selamun Aleyküm. Hayırlı sabahlar. Hayırlı Ramazanlar. Anneler günümüz de bugün mübarek olsun, kutlu olsun. Bütün annelerin ellerinden öpüyorum. Şimdi bu gene sizle muhatap oluyorum. Bu Sedat dün bir video atmış bizle alakalı. Jöh komutanı ve kardeşiyle alakalı. Cahillik yapmış. Olmayan iftiralar atmış. Yani o enikleri, beyaz götlüler, beyaz götlüler, tüysüz şeftaliler veya kimden bu istihbaratları alıyorsa kandırmışlar. Bununla beraber o da bize iftira atıyor. Hayatımızda görmediğimiz işler, masaj salonu bilmem ne. Ben de bu konularla alakalı kendimizi ifade etmek istiyorum. Kardeşim de aynı onun attığı iftiranın karşısında sabah bunu arıyorlar. İşte senin için böyle diyor falan. E, o da rahatsız e, konulardan e, demiştim, deli dolu. E, bir de bu sırtından mermi aldığı zamandan bu ilaç kullanıyor. O da aynı cahillikle ona karşılık veriyor. Şimdi Sedat Efendi, Berat Albayrak'tan giriyorsun konulara. Oradan geliyorsun konuları bize bağlıyorsun. Berat Albayrak kafanda klik oluşmuş, seni alacaklarmış, böyle bir oyun kurmuşlar. Eğer o oyun tutmazsa gelecekmişsin, biz, biz bizi kurmuşlar. Derin devlet benle kardeşimi mi kurmuşlar? Böyle bir hezeyanı şey yapıyorsun. Kardeş, bizim derin devletle kimseyle işimiz yok. Bizim kardeşimizi sırtından kahpece vurdular. Biz bunu daha önce de videoda anlattık. Bu vuranlar bir kardeşim değil. Birkaç tane de cinayet var. Hepsi bunların faili meçhul. Bunları daha önce anlattık. Bu uzantılar da sonuçta bunlar senin yanına, sana yakın, senin uzantılarından insanlar. Şimdi benim için de demişsin kardeşi gene geldi. Ben resmi sana izah etmiştim. Ama sen gene terbiyesizlik yapıp yok resim çektirmeye geldi falan filan. Evet geldik, resimde çektirdik ama ben geçen videoda anlatmıştım. Peki o resmi çektirmeye geldiğimde iftar bitti, hepimiz sigara içmeye çıkınca önümden geçerken silahını düşürdün. Peki bu silahı bilinçli düşürmediysen müptezelsin, bir silah taşıyamayan adamsın. Gelmişsin uzaya çıkacaktan bahsediyorsun. Cumhurbaşkanına gider yapıyorsun. Berat'a gider yapıyorsun. Bir silahı belinde taşıyorsun. Bilinçsiz düşürdüysen iki kere müptezelsin. Bilinçli düşürdüysen de iki kere müptezelsin. Bugüne kadar hiç bu konuyu anlatmadım yani. Geçerken önümden ne oldu? Önümde silahını düşürdün. İftara gittik. Sonra da diyorsun ki bana resim çektirmeye gel. Anlattım resmin nasıl olduğunu. Yalansa yalan söylesinler.
Masaj salonuna gelince, senin sağ kolun Atilla Yıldırım'la sen cezaevindeyken bir Siirt hemşerimiz vasıtasıyla bana gönderdiler Atilla Yıldırım'ı. Atilla Yıldırım geldi buraya, semte geldi, Ümraniye'ye. Baktı bana falan filan işte dedi ki bu kardeş sen ne iş yapıyorsun? Ben dedim bir yerde sigortalı çalışıyorum, inanmadı. Bu Atilla Yıldırım sonra tombul mombul biliyorsun, Atilla senin adamın biliyorsun, yanaklarını sıkardım falan filan, arkadaş olduk, dost olduk. Tabii bununla gidip geliyorduk. Tabii bu içki de içer, rakı da içer biliyorsun pozisyonları. Her şeyi bana anlatıyordu. Bir gün onun evinde masaj salonlarının sahibi karı var ya, o bir tane Sivaslı mıydı? Bir kadın vardı. Memleketini bilmiyorum. Ya Mersinli ya Sivaslıydı. Mas- Şişli'deki bütün masaj salonlarının sahibi. O bütün oraya geldiklerini Atilla ile konuşurken bütün konuları ben biliyorum. Hani sen diyorsun ya ben araştırdım, orada dükkanda esnaflara sordum diyorsun ya. Benim kardeşim vurulduktan sonra bu faili meçhul olayları araştırma sana yansıdığı zaman ben de seni araştırdım. Atilla işte tesadüf Allah bana gönderiyor yani. Benim hiç Atilla doğru da sorabilirsin. Atilla birkaç kere geldi bana birkaç sortu yaptı. Biz dost olduk. Benden hatta bir tahsilata gidecekti. Ben dedim abi benim öyle işlerim yok falan. Ya Zafer dedi bana iki tane kardeş var. Ben dedim kardeşim kimsenin günahına giremem. Ben öyle şeylerde gözüm yok. Ben çalışıyorum. Beni böyle vücut sarımıyla sıyrıldım. Atilla ile tabii dost olduk. Ben de bu tombul mombul ara sıra yanağını sıkıyorum. Tabii bu çetelerin içine gidiyor. Oflularla öbürleriyle herkesin içine giriyor. Senin ajanlığını yapıyor. Bir gün bunu çağırmışsın demişsin ki Tombul'a demişsin ki Atilla senin Ankara'da Tunalı'daki yazıhanedeki şeklin vardı ya. Bana imkanlar geldi devlet tarafından. Biz senin şeklin daha da güzel olacak. Hatta Muzaffer Kuşan'a para verdin zayıflasın diyor. Biraz tombul ya. Onu da Muzaffer Kuşan'a ben gönderdim. Senin için video çektiğini de bana söyledi. Dost olduk ya arada sırada. Senin bütün her şeyini ben de araştırıyorum. İlk karından şoförünü taşıyan Sertan'ına kadar, Ercan'ın senin yanına getirdiği Ümraniyeli çocuklarını taşıttığın adamların hepsine kadar ben de üç bant yapıyordum. Kendim yoktum ama onların güvendiği insanların hepsi de sonuçta ben Ümraniye'nin çocuğuyum. Ümraniye'de bir hayat yaşamışım. Benim de ona göre tanıdıklarım var. Bu konularda ben de seni araştırdım. Senin karakterine kadar, yaptığın işlere kadar. Ne anlatayım sana? Yani her şeyi biliyorum. Ailene kadar, çocuklarına kadar, hani karakterlerine kadar. Bütün pozisyonları ben de araştırdım. Senin nasıl bir adam olduğunu ben biliyorum. Ama tabii bizim bu işleri niye araştırıyoruz? Niye biz seninle muhatabız? Bizim sırtımızdan mermi attılar kahpece. Bu kahpece atılan mermi veya birkaç kişi daha öldü. Yani burada cinayetler oldu. Bunların hepsi faili meçhul oldu. E Fethullah Güçlü, ben bunları geçen videoda anlattım. Bunlara girmeyeceğim. Şimdi sen Berat'tan girdin. Berat'tan girdin. Berat'a gider yapıyorsun.
Pozisyonlara diyorsun ki ben işte buradan gittim, benim polis korumamı aldılar. Burada ne demişsin? Sorularını dinledim, yazdım. Burada şeye yazdım. FETÖ'cülerin olduğu bölgede söylüyorsun kendini. E bu nereye gideceksin oğlum? Sen zaten FETÖ'cüsün. Mecbur onların arasında korunacaksın. Senin şimdi bütün her artık bombaların patladı. Sen sen tabii ki biz seninle diyorsun ki aynı ligde değiliz. Tabii ki aynı ligde değiliz. Biz seninle aynı ligde nasıl olan? Biz gariban insanlarız. Bizim başımıza bir iş gelmiş. Biz seninle zaten aynı ligde olamayız. Seninle aynı ligde olanlar da sana bir şey diyemiyor. Anladın mı? İşte biz de amatörden çıkıp sana böyle yani kral çıplak diyoruz. Gidiyorsun diyorsun ki nedir? Uyuşturucudan. Uyuşturucu işi sizin tek elinizde olduğunu bütün Türkiye biliyor. Herkes biliyor işte senin şeylerini takip ediyoruz. Bütün bu paraları nereden buluyorsun? Sen bu kadar paraları ne iş yapıyorsun? Senin vergi levhan mı var? Bütün fuhuş, masaj salonları, uyuşturucu sektörü, bunların hepsi yani bunları yani bunları anlatmaya giriyor. Bunları devlet de biliyor, herkes biliyor yani. Sen Örfü Çetinkaya kim? Cami imamı mı sana çuvallarla para getiriyordu? O Cenk kardeşimin dün dediği gibi Osman Kavala vatan haininden cezaevinde yapıyor. Sen Yapı Kredi'nin orada onun binasında hacıyı gönderdiğin zaman çuvallarla para getirmiyor muydu sana? Bu paralar ne? Diyorsun ki ben imam olacağım, onların cenaze namazlarını kılacağım. İmam ne demek? Cemaatin başı demek. Hani namaz kıldıracağım diyorsun ya. Sen mafyanın imamısın, mafyanın. Bütün bu uyuşturucu, fuhuş, bilmem ne FETÖ seni görevlendirdi. Bu denetim senin elinden geçiyor. Yani şimdi uyuşturucu satılan uyuşturucuların zaten her kilosu belli, satılan belli. Onlar paralarını koyuyorlar. Sen de hissenizi alıyorsunuz. Dağıtımını, yolunu. Kumarhaneler, uyuşturucular hepsi senin denetiminde. Bu izinleri sen veriyorsun. Sen de ondan bir san. Seni niye mafya imamı yaptılar? Bütün hepsini bertaraf edeceksin. Sen imam olacaksın. Bu işler senin denetiminde olacak. Sana biat edenler sokakta rahat gezecek. Etmeyenler kumpasla ya ölecek ya cezaevlerinde girecek. Yani sen bu imamsın. İmam demek o demek yani. Bütün her şey sana bağlı. Sen de bunu biliyorsun. Şimdi benim kardeşim Cahil vuruldu, sırtından vuruldu. Bu arkadaşlar öldü. Yavuz Kolcuoğlu olsun, işte Hakan abi olsun, bilmem sakat kalanlar var. Bu benim çevremdeki ama binlerce yüzlerce insan var böyle mağduriyet yapan. Adamları öldürüyorsunuz bilmem ne. Şimdi o Ahmet sana anlatıyordu. Şimdi Allah'tan hep Allah'tan dem vuruyorsun. Ahmet, şimdi biz Ahmet Kürkçü beni aradığı zaman konuşuyorduk. Şimdi orada anlattıklarının dışında bir de kamera arkası olayları var. Benimle konuştuğu olay. Senin babanın ateist olduğunu, yani sizin bir Allah'la işgal etmediğini, bu yanına aldığın sahte hocayla böyle türbe türbe, o çocuk bile Hristiyan neden olmuş? Sizin bu ibneliklerinizi görmüş. O da ulan böyle Müslüman böyle yapar mı? Bilmiyor yani sizin münafık olduğunu. Zaten Allah'la iştigal eden adam böyle pislik işlerde ulaşmaz. Yani sen, sen E, bunları kamufle ediyorsun. Sen münafıksın. Niye münafıksın? Yaptığın işler bunlar e, bir Müslümana yakışmaz, yapmaz. Diyorsun ki ne ya diyormuşsun? Bizim şeyden he Cenk Çelik J Ö H komutanı yok ağır silahlarla. Ulan Cenk Çelik'in bütün Facebook'tan resimlerini almışsınız. Bir kurgu yapmışsınız. YouTube'lara atmışsınız. Sırf bu ifadeyi verebilmek için. Cenk Çelik nedir? Cenk Çelik de senin gibi cahilin teki. Gördün konuşmalarını, aklı başında insan o iş, o konuşmaları yapar mı? O da işte bu yorulduktan sonra beş tane mermi kolay değil. Sedat sırtından beş tane otuz sekizlik mermi aldı bu çocuk. İlaçlarla yaşıyor. Anladın mı? Sabah sana göstermişler videoları senin için böyle. Bunu böyle. Bir de ne demişsin? Dünyadaki en tehlikeli örgüt, örgütlere savaştığını iddia ediyorsun. Dünyadaki en tehlikeli örgütlerle. üç beş çakaldan mı konuşacağım diyorsun. E o zaman niye kale alıyorsun? Kardeş bizi niye videolar atıyorsun ki? Bir de yanlış iftira atıyorsun. Yok internet haberini koyduruyorsun bilmem ne. O internet haberi senin için bin tane yaptıralım kardeş. Var mı öyle bir şey? Yani böyle bir kahpelik var mı? Yani olmayan bir şeyi iftira, iftira atmak var mı? Ama senin her şeyin var. Her şeyin sende mevcut. Senin altın ıslak. Senin bütün pisliklerin var. Bunu bütün herkes biliyor. Kime yedirdiysen yedirdin. Kim senin kolpanı yediyse yedi. Kime gider yaptıysan senin yedi, giderini yediyse sonra özür dilerim. Onların onların sorunu. Herkes kendi şerefine göre yaşar. Biz seni yani senin <clears throat> bizim öyle senin yaptığın, anlattığın hasletler bizde yok. Ama bizim sana anlattığımız hasletlerin hepsi sende var. Yüzlerce binlerce insan ölmüş. Yüzlerce binlerce. Bir sürü insan yetim kalmış. Bu sattığınız uyuşturuculardan binlerce genç yetim kalmış. Binlerce genç kötü yollara düşmüş. Bütün değişik uyuşturucuları da piyasaya bonzai'ye kadar her şeyi siz ekstazi mankenlerle tanıttınız. Her şey senin kontrolünde. Senin ekibinin kontrolünde. Bir sürü insan da var. Hani diyorum ki bütün kabadayılar niye buna cevap vermiyor? Ne yapsınlar? Pislikle bulaşmak istemiyorlar. Biliyorlar onlar aklı başında insanlar. Nasıl olsa diyorlar bunu kullanırlar. Bunu müptezeli kullanırlar. En son kenara atarlar. Anladın mı şimdi? Şimdi senin de bu Cumhurbaşkanını daha önce koruduğun e, videolar atardın, işte böyle hikayeler anlatardın. Nihat abi derdi bu ters manyak, kimse inanmıyordu. Ah şimdi başına bela oldun. İşte Cumhurbaşkanı Saddam'a örnek veriyorsun. FETÖ ağzıyla sakallarından lağımdan çıkartacak diyorsun. Oğlum sen kaç paralık adamsın? Sen kaç paralık adamsın? Bir de dünden beri videolar atıyorum, kolpacılara küfür ettiriyorsun.
Ne olduğu belli olmayan, karılarını başkalarının götürdüğü adamlara bize küfür ettiriyorsun. Etsinler. Bir şey yok. Biz de kimsenin bizim umursamayız. Hani sen diyorsun yedi milyar bana küfür. Esas yedi milyar bize küfür etsin. Bizde o hasletler yok kardeş. Senin darlanmanın nedeni ne biliyor musun? O hasletler sende var. Kötü hasletler sende var. O hacca gidip, umreye gidip orada kameralarla attın, milleti o sahte hocayı alıp bir videolar çektirip, türbe türbe gezip, o kadar insanı öldürüp bunları kimse yemez oğlum. Kimse yemez yani. Sen anca işte kendin çalarsın, kendini alarsın. O Seyfullah denen adama da para göndermişsin. Ne gönderdiysen adam sana Hakanlık unvanını verdi. Oğlum sen Hakan olamazsın ki. Şimdi sen bir kere adam olsan eline Allah tarafından böyle bir imkanlar geçmiş. Bu imkanları semtleri, düzgün insanları tesis ederek, böyle olayların önüne geçerek, huzur vererek yapar. Sen adam olsan. Yani delikanlı, kabada yani delikanlı aleminden bahsediyorsun. Delikanlı alemi böyle olur. İnsanlara yani bu kötü olan olayların hepsinin önüne geçmek olur. Anladın mı? Yani bu kudreti, bu kuvveti yani şimdi senin altın ıslak olduğu için, delikanlı aleminden de gelmediğin için seni almışlar bu FETÖ terör örgütü, seni almışlar, yetiştirmişler. İşte geçmişteki tipin belli, konuşmaların belli, şimdiki konuşman belli. Böyle kendini kafa. Peki şimdi sen bu işleri yaptın, yanlış işleri yaptın. İnsan bir tövbe eder. Madem çoluğun var, çocuğun var, bu işlere şey var. Kendi kendine, kendi kendine, kendi kendine böyle filmlere giriyorsun. Yazıyorsun, çiziyorsun. Oradan böyle bir kibirle racon kesiyorsun. Yok benimle aynı kategori. Sen insan değil misin oğlum? Sen etten kemikten değil. Biz de etten kemikten, biz de insanız. Hani bu evliyalar var ya, evliyalar hani böyle Allah dostları. Neden kendinden eminler biliyor musun? Onlar Allah'tan başkaya kimseye biat etmediklerinden, her şeyin Allah'tan geldiğine iman edenler. Biz de onlardanız. Biz başımıza her şey gelebilir. Nihat abiye de kahpelik yaparsın. Bize de yaparsın. Kardeşime de yaparsın. Yapılabilir. Bunlar var. Allah'ın dediği olur. Bizim zaten öyle bir şeyden, <laughs> demirden korksak trene binmeyiz yani. Anladın mı? Benim kardeşimin durumu öyle. Sen şimdi o videoları atıp olmayan şeyler söylüyorsun. Yok J Ö K komutanı, yok silahlar, ağır silahlar. Olabilir oğlum. Olamaz mı yani? Girmiş askeri sevdiği şu giriyor askeri, onlarla arkadaşlık yapıyor. İzah etti işte. Bir asker gider görev yapar bizim Siirt'te. O gider onlara evini tutturur, orada insanlarla tanıştırır. Böyle. Kardeşim cahil, tamam bu işleri bilmez. O da ne yapsın işte? O da dertli, hayatı gitti. Şimdi beş adamın arızalı e, psikoya bağlıyor. E sen de böyle iftira atıyorsun, olmayan şeyi söylüyorsun. Biz şimdi sana olanı söylesek sokağa çıkamazsın. Ben şimdi sana, sana ne dedim? Ben bütün işi biliyorum. Bütün adamlarınla oturuyorum, kalkıyorum.
Ben oturmasam kalkmasam üç bant yapıyorum. Başkaları oturuyor kalkıyor geliyor bana bütün bilgileri veriyor. Yani ben de senin hakkında bütün kardeşim vurulduğundan beri senin ne karakterde olduğunu az çok her şeyini biliyorum. Senin bilmediklerini de biliyorum. Çünkü senin adamların senin içinde düşündüğünü de biliyorum. Benim için pek önemli bir insan değilsin sen. Anladın mı? Sana dedim işte böyle bir durumlar var. Sen geliyorsun kendi şeyinden hem de diyorsun ki dünya örgütleriyle savaş halindeyim. E, mafya değilim, kabadayı değilim diyorsun. E, mafya değilsin, kabadayı değilsin. Bu kadar pis işleri niye yaptın oğlum sen? Niye bu kadar adamı öldürdün? Dünya örgütleriyle böyle savaşıyorsan üç beş çakaldan korkmam diyorsun. Niye bizi kale alıp orada şey yapıyorsun? Benim kardeşimi kale alıp oradan olmayan şeyler iftira atıyorsun. Niye bunları yapıyorsun? Oğlum git otur paranı ye. Tamam yedirmişsin, alaklamışsın. Bütün piyasayı tek kalem yapmışsın. Tamam bundan sonra yapamazsın. Ee, herhalde bu kadar Cumhurbaşkanlığı da gider, Berat'a da gider yaptıktan sonra demek hani gerçek yüzünü gösterdin yani. O hep gizlediğin yüz gün yüzüne çıktı. Bunu da Nihat Karaaslan zaten senin ne mal olduğunu senelerdir yazılarında anlatıyor. Veya başka insanlar anlatıyor. İşte senin yorumlarını okuyorum. O geçen bir barış yaptırmışsın. İşte iki aileyi barıştırdım diyorsun. Altlarda yorumları diyorum uyuşturucu baronlarını barıştırmışsın. Tezgahın güzel çalışsın diye. Orada yorumlarda yazıyorlar. Bizlik bir durum yok. Barış güzel şeydir. Herkes barışsın, insanlar barışsın. Yalnız bu gücü, kudreti adam gibi, adam gibi yani senin filmin bitti, senin için demiyorum. Eğer senden sonra birini yetiştirirlerse bu işlerde adam gibi adam yetiştirsinler. Adaleti tesis etsinler. Sokaklarda terbiye bırakmadınız, ahlak bırakmadınız. Herkes böyle bir değişik olduğu. Hep bunları yapan sizsiniz biliyor musun? O senin eniklerin ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? Çetelerin arasına sızdırıyorsun. Onlardan bilgi aldırıyorsun. Sonra bu işleri kim kovaladı? O büyük çeteler. Bizle ilgisi yok. Biz zaten emekliyiz. Allah bizim imtihanımızda seni gönderdi işte. Seninle uğraşıyoruz. Senin o müptezel eniklerinle uğraşıyoruz. Çetelerin içine gönderip ajanlık yaptırıyor. Hani polislerle çalışmak delikanlı aleminde var mı diyorsun. Ya sen delikanlı alemin ağzını alamazsın ki. Sen delikanlı değilsin. Yaptığın hiçbir iş delikanlının miyengine vursak hiçbiri tutmuyor. Senin adamlarını da böyle parlak olanları bilmem neleri işte böyle hareketli gezdirdiğin adamları da bütün çetelerle irtibat haline sokuyorsun. Onlardan kim güçlüyse onları hani sokakta onları yaktırıyorsun. Polis dediğin hani var ya, polisle işbirliği yapıp o en tehlikelilerini cezaevine attırıyorsun ki dışarıda sana kimse dikilmesin, kalmasın diye. Bütün adamların da ajanlık görevini görüyor. Bütün büyük çetelerin içinde senin ajanlığın var. Çünkü bütün büyük çetelere senin gücün yetmiyor.
Niye? Senin bir altyapın yok. Senin öyle işte bu işler satın alınmış eniklerle olmaz. Bu işler delikanlı terbiyesiyle olur. Delikanlı terbiyesi sende yok. Sen de delikanlı olamazsın yani. Niye olamazsın? E işte alametler ortada. Yaşantın ortada. Konuşmaların ortada. O senin zekan ayakkabı numarana denk. Kendini çok akıllı yok. Biz birinci Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Siz bizim ligde bile. Oğlum sen insan değil misin? Demin de söyledim. Hepimiz insanız. Hepimiz etten kemikteniz. Geçen sefer sinirlendim. Küfürlü konuştum. Şimdi sinirlenmiyorum. Hani ayıp ediyor. Hani bize yakışmıyor. İnsanlar öyle dedi. Zafer o küfürler senin gibi bir delikanlıya hiç gitmedi. Hepsinden özür diliyorum. Ama sen delikanlılıktan bahsetme. Altın ıslak. Bu kadar insanlar öldürdün. Onların Nihat abinin dediği gibi onların şeyi Nirvana'ya ulaştı. Bir sürü beddualar var üstünde. Anladın mı? Bunlar senin çoluğundan çocuğundan çıkacak yani. İstemeyerek söylüyorum. Niye çıkacak? Çünkü sen insanların çoluğuna çocuğuna zarar verdin. Çalma kimsenin kapısını, çalarlar senin kapını. Biliyorsun sen bu hayatı. Şimdi sen böyle bu senin bu hezeyanların da uyuşturucan beyin nöronların da azaldığı için anladın mı? Böyle şeylere giriyorsun. Aklı başında hem ne dediğini kendin de bilmiyorsun. Diyorsun dünya uyuşturucu örgütleriyle savaşıyormuş, beş bir çakaldan mı konuşuyor? Oğlum sen niye bizi kale alıp oradan yapıyorsun? Sen oradan o yayını yapıp iftira atınca o kardeşim de oradan senin ah işte öyle söylediklerini duydun işte. Şimdi bunlara gerek var mı? Gidiyorsun bir de utanmadan e, nerede bir çakal, tırşıkçı var. Bulmuşsun onlara küfür ettiriyorsun. Kendi kendine işte falan. Kendini şey yapmaya çalışıyorsun. Fark etmez kardeş, kim ne yaparsa yapsın. Bizim yerimiz belli, yurdumuz belli. Allah'ın dediği olur. Etinden korkanın kemiğini biliyorsun sen ne demek istediğimi. Anladın mı? Bizim seninle muhataplığımız dediğim gibi başımıza gelen olaylardan seni tanımayız etmeyiz, işimiz de olmaz senin gibi biriyle. Utanmadan da diyorsun ben sana demin o gün anlattım neye geldiğimi, yemeğe nasıl geldiğimizi, o resmin nasıl olduğunu. Bir de videoda utanmadan diyorsun kardeşi de bizden sağ olsun. Sen de sağ ol, o yemeğini yedik. Güzel bir sofraydı. Ançüezler mançüezler. Allah'a emanet olun. Bizden uzak durun. Anladın mı? Ee, Allah'ın dediği olur. Fark etmez gücünüz, kudretiniz ne olursa olsun. Biz size biat etmeyiz. Anladın mı? Bunu kafana koy. Biat etmeyiz. Yani ölebiliriz, öldürebilirler, yapabilirler. Bir sürü tezgah dünden beri yüz kişiyi arattırıyorsunuz. Saçma sapan tez şeyler yok. Bir yerler. Ama ne oluyorsun? Nedir yani? Ne olacak? Elinizden geleni ardınız. Zaten sen elinden bir şey gelse bizi kemiksiz yutarsın oğlum. Elinden gelmiyor. Anladın mı? Olabilir. Bizim de başımıza bir şey gelebilir. Ama senin de başına gelebilir. Bunu unutma. Sen böyle, ben seni herkesin nasıl gördüğünü biliyorum. Ben her şeyi biliyorum. Unutma.
Allah'a emanet olun. Kusura bakmayın, bu arkadaşlara mecbur kalıyorum. Yani ben videodan böyle konuşmaya, ben daha önce Facebook'taki arkadaşlarım hoca şimdi canlı yayında yapamıyorum diyor. Hemen alıyorlar bir dakikada YouTube'a YouTube'a. Yani bizi değişik şeylere sokmaya çalışıyorlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz.